Herkese merhabalar, ben Coscess. Bugün sizlerle birlikte Vampire Survivors'ta para kasacağız. Nasıl para kasacağız? Biliyorsunuz daha önce para kasma videoları yaptım. Ancak oyuna D L C'lerin gelmesiyle, yeni silahların gelmesiyle artık bunu güncellemenin vakti geldi. Bugün yumurta olmadan para kasacağız. Zaten yumurta olmadan para kasabileceğimiz en iyi karakter Sammy. D L C'lerinizin olduğunu tahmin ediyorum. Zaten kendi Discord'umda yeterince çekiliş yapıp verdim. Eğer isterseniz tekrar bir çekiliş patlatırız bununla ilgili. Sammy'nin özelliği şu: silah kedilerin evolve hali ve kedilerin evolve hali yerden X P aldığında biliyorsunuz ki o X P paraya dönüştürüyor. Kediler de aynı şekilde. Ancak Sammy'nin pasifinden dolayı kediler yerden X P aldığında paraya dönüştürüyor. Evet, ama X P de veriyor. Yani Sammy de level atlamaya devam ediyor. Sammy'nin en güçlü özelliği bu. Biz de bu özelliği kullanarak para kasacağız. Bütün pasiflerim açık olacak. Buna letafet, lanet hepsi dahil. Sizde açık değilse zaten para kasmaya başlamadan önce bunları aradan çıkarmanız lazım. Ancak eğer D L C'niz varsa illaki de bunlara sahip olmanıza gerek yok. Bunlara bağlı olarak para kasmıyoruz. Eğer para kasacaksanız şans, açgözlülük, lanet, letafet, omni, büyüme, bekleme süresinde azalma, bunlar şart. Bunları zaten ucuz ucuz oyunun başında açabilirsiniz. Za-, sadece oyunda relikleri toplayarak harcadığınız vakitle bile bunları açabilirsiniz. Ancak size şiddetle tavsiyem şu kilidi açılanlardan arkanalarınızı açın. Bakın ben bir guide yapıyorum, sonra şikayet ediyorsunuz. Aa, ama o yok, bu yok, şu arkana yok, bu yok. Açın arkadaşım, bir şey istemiyor. Domario ile ellinci seviyeye ulaş diyor. Yani bu, bu çok basit bir şey. Gennaro ile elliye ulaş. otuz bir dakikaya ulaş. Deli ormanda. Yani bunlar oyunlu oynayarak açabileceğiniz şeyler. Öyle atla deve değil. Ki diyelim ki level elli oldunuz. Direkt stage'den çıktığınızda arkananız açılacaktır. İlla ki o stage'i sonuna kadar oynamanıza gerek yok. Hızlıca elli olun çıkın. elli olun çıkın. Neredeyse tüm karakterlerle aynı şeyi istiyor. Şimdi Sammy ile altı silahla gireceğim. Daha az da girebilirsiniz. Önemi yok. Önemli olan yaratıkları kesebilmemiz. Foscari Gölü'nde oynayacağım. Zaten Sammy, e, Tides of Foscari D L C'sinin karakteri. Eğer o D L C yoksa bu şekilde para kasamazsınız. Hiper çabuk arkanalar tersine çevir. Sonsuz açık olacak. Limit kıranı almayacağım. Bunun sebebi level atladıkça para gelsin. Hızlıca başlayalım. Göstereyim size ne yapıyorum, ne ediyorum. Şimdi öncelikle oyuna Habis sezon arkanasıyla başlamanız gerekiyor. Bunun en büyük sebebi şu cümle: karakter iki seviyede bir yüzde bir büyüme, şans, açgözlülük ve lanet kazanmaya başlar. Para kastığınız tüm karakterlerle bunu almanız gerekiyor. Çünkü açgözlülük ve şansın artması gerekiyor ki daha fazla para kazanabilin. İlk önce bir sezonla başlıyorum. Sonra dedeye koşuyorum.
Karakterimiz yumurtasız olduğu için çıkarı işte yeniden atması, atılası az. O yüzden bu çıkarmaları vesaire alacağım. Sadece video amaçlı hızlıca build'imi yapayım diye. Almak zorunda değilsiniz paranız yoksa. Bir arkana seçiyorum. Bak bunun için paraya ihtiyacınız var. Ona göre girin stage'e. Ve Delioğlu'yu çekeceğim. Şimdi Delioğlu'yu çektiğim zaman bana bir tane daha arkana geldi. Hızlıca o arkanayı da alacağım. Alalım bunları da çıksın aradan. Sevdiğim bir silah. Çünkü gitmeme izin vermeyecek belli ki. Jübile de geldi, süper. Gel Toronto. Gel Şam'dan. Şimdi bu arkanadan da almam gereken altın gazinosu. Bunu da aldım. Artık para kasmaya başlayabilirim. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. dört mevsimi alabilirsiniz. Gayet güçlü bir silah. Çekiciyi almaya gerek yok. Nedenini söyleyeceğim birazdan. Ee, Yonca ile Taç yerde var bu stage'de. O yüzden almayacağım. Yerden alacağım direkt. Maskeye ihtiyacımız var. Maske yok yerde. Bakalım. Maske geldi. Süper. Ispanak alacağım. Damage'im artsın. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar. Coscess. Mutlu yıllar sana. Doğum günüm değil ama. <laughs> Bu müziğin çalmasının sebebi otuzuncu level'da bu karakterin İngiltere'de doğum günleri için satılan bir pastadan aslında esinlenerek yapılmış olması. Bu pasta Marks and Spencer markasına ait bir pasta ve doğum günlerinde çok popüler olarak alınan bir pasta. O yüzden böyle bir easter egg eklemişler. Mutlu yıllar sana çalıyor arkada. Birazdan gidecek. Bu sadece Semih'e oynarken oluyor. Miktarı alacaktım, kaçırdım, önemli değil. Empty Tome, miktar. Şimdi hızlıca level atlayalım. Her şeyimiz maksimum seviye olduğunda büyük akçe çuvalını alacağım. Her level atladığımızda altın verecek bize. Şimdi bu pasifi alacağım. Niye bu pasifi alacağım? Çünkü Semi'ye ne yaparsanız yapın exp almasını azaltamıyorsunuz. Hatta oyundaki Game Killer, oyun bozan arkanasını alsanız bile Semi yerden exp almaya devam ediyor. Level'da artmaya devam ediyor. O yüzden bu pasif Semi için birebir rahatlıkla alabilirsin. Curse'lerimizi alacağım. Şansımızı alalım.
Hızlı level için crown. Hadi zırh da alalım. Kime ne? Canım çekti. Saldırı hızı kedilerin daha hızlı hareket etmesini sağlıyor. Şimdi bu guardianlarımızı keselim hızlıca. Zaten bizi öldüremezler. Disco of Gold yüzünden o kadar fazla can alıyoruz ki onların damage'i bize işlemez. İşlerse de önemli değil. Bir kere ölebiliriz. Ama sadece bir kere. İki olmaz. Şimdi Magnet almamamın sebebi şu. Yerden her şeyi bu kedinin evolve hali gözlerin almasını istiyorum. Ben ekstra bir şey çekmeyeceğim. Çekebilirsiniz. Magnet de alabilirsiniz. Ama bence gerek yok. Zaten etrafımıza doluşuyorlar. Bu etrafımıza doluşurken ölebilirsiniz. Çünkü bir, bir saniyelik falan altın çekmeyi durduruyorsunuz orada. O sırada canınız yenilenmiyor. Bu da ölmenize neden oluyor. Ama çok büyük bir şey değil. Bir kere ölebilirsiniz zaten. Çok bir önemi yok. Bu stage'de bu ikinci dakikada Evolve Chest'i geliyor. Güzel, Godai karışımı Evolve oldu. Başka chest'te de diğerini yaparız. Şu an üçüncü dakikaya gireceğiz ve neredeyse bir milyon altınımız var. Bu karakter böyle kırık bir karakter pasifinden dolayı. Level up gold'uyla aslında bu kadar parayı kasıyoruz. Çünkü level atladığımızda aldığımız gold hızlıca artıyor. Bunun sebebi de ilk aldığımız Arcana yüzünden. Gördüğünüz gibi altı yüzlere, dört yüzlere, beş yüzlere ulaşmış yüzdesi. Ve sürekli artarak gidecek bu. Artarak gidecek, gidecek, gidecek. Sanki yumurtalı bir karakterle para kasıyormuşçasına para kasacaksınız. Emin olabilirsiniz. Bunun yanı sıra Sammy'nin bir diğer pasifi ise aldığı gold çarpanı diğer karakterlere göre daha yüksek ve Fever Time daha yavaş sonlanıyor. Yani Fever Time'ı daha uzun sürüyor aslında. Bu yüzden aslında yumurtasız para kassın insanlar diye yapılmış bir karakter <laughs> diyebiliriz. İki tane gardiyanımız öldü, geriye kaldı iki tane. Onları da öldürürüz birazdan. Ancak Sammy ile ilgili şunu fark ettim. Gözler sol üst köşede tıkanıp kalıyor. Sağ aşağıyı toplamıyor. Sadece sol üstü top. Bu bir bug mı, glitch mi bilmiyorum. Diğer karakterlerde böyle mi denemedim ama ilk defa Sammy de karşıma çıktı. Artık para kasarken ben çok şey yapmıyorum. Kedime de almıyorum. Size kendim pantolonla şu anda yüz K yumurtalı pantolonla ya da iki yüz hatırlamıyorum. Nasıl yumurta kastığımı da göstereceğim. Ama bunun da aşağı kalır bir yanı yok. Hani bir karaktere bütün yumurtalarınızı vermek istiyorsanız Sammy ile hızlıca gold kasın. Sonra gidin o karaktere basın yumurta. Gönül rahatlığıyla basabilirsiniz. Zaten şu an üzerimde o kadar fazla para var ki oyunda.
Onu da yapalım. Bir tane karaktere basalım. Random'a basalım. Ne bileyim. Neye basalım? Missing No'ya basalım. Videonun sonunda Missing No'ya yumurta basacağım. Bakalım ne olacak. Sayılıyor mu bastığımız yumurtalar? Şu an onuncu dakikaya gireceğiz ve on sekiz milyon altınımız var. onuncu dakikadayız. Bakalım onuncu dakika bitene kadar yirmi milyon olur diye düşünüyorum. Oldu. on dakikada yirmi milyon altın çok çok iyi. Özellikle hiç yumurtası olmayan bir karakter için. D L C'niz varsa dediğim gibi skill ağacınız tam olmayabilir. Bu map'e gelip bu şekilde para kasabilirsiniz ama arkanalara ihtiyacınız var. Bakın, arkanalar olmadan, oklar yüzükler olmadan oyunu yarım oynuyorsunuz demektir. Bu oyun arkanaları ve oklar yüzükleri aldıktan sonra bambaşka bir oyuna dönüşüyor. Aşırı kolay bir oyuna dönüşüyor. Boşu boşuna kendinize oyunu zorlaştırmayın. iki dakikalık şeyler arkanaları almak da, okları yüzükleri almak da. Zaten bunun oklar yüzükler için video yaptım. Arkanalar için video gerek bile yok. Videonun başında gösterdim. elli level olmanız yeterli. Veya otuz bir dakika yaşamanız yeterli. Ben nasıl yaptım? Ben ilk önce okları yüzükleri aldım. Daha sonra arkanaları topladım. Kilidi açılanları topladım. Onların hepsini de Reaper'la yaptım. Bu Foscari'de şöyle ilginç bir şey var. Göreceksiniz birazdan. Bir daha olur mu bilmiyorum. Daha önce oynadığımda oldu. Arcana chest'inden bazen Arcana çıkmıyor. Nedenini bilmiyorum. Yine bir bug olabilir, glitch olabilir. Bak, Arcana chest'ini aldım, hiçbir şey çıkmadı. Sebebini bilmiyorum. Aslında on birinci dakikanın Arcana chest'iydi. Herhalde çok mu fazla Arcana aldık diyeceğim. üç tane Arcana'mız var. Ya öyle bile olsa yerde Arcana chest'i varsa bunu aldığımda bana Arcana vermesi gerekiyor mantıken. O zaman direkt chest'i sileceksin arkadaş. Niçin beni umutlandırıyorsun? Şimdi bir Evolve chest'ine daha ihtiyacım var. Bu üç tane aldığım silah tek silaha dönüşecek. iki tane silah slotum daha açılacak. Bu üçlü silah almamın sebebi aslında büyülü Jerry'de olması lazım adı ya da büyülü akım, emin değilim. Bu yanınıza yaklaşanlara elektrik vuran, dibime girmesini engellemek için aldım. Normalde Laborra alıyordum ama çekici almak istemediğim için bu üçlü silahı aldım. Zaten Evolve olunca birleşecekler, tek silaha dönüşecekler. Rahatlayacağız biz de. yirminci dakikaya geldiğimizde altmış altı milyon gold'umuz var. Daha ne olsun, hayırlı işler. Ben sınırsız modda açtım ancak sınırsız modda oynamak zorunda değilsiniz. Sınırsız modun şöyle bir dezavantajı var. Yaratıkların canı inanılmaz çabuk artıyor, inanılmaz çok güçleniyorlar ve bir süre sonra öldürülemez oluyorlar. Sen ölmüyorsun ama yaratıklar da ölmüyor. O yüzden para kasmaya çok elverişli olmuyor. Ama neden sınırsız modda açtığımı da göstereceğim. Şu an yirmi ikinci dakikadayız. Aslında bir tane daha Arcana chest'imizin gelmesi gerekiyor.
Bekliyoruz. yirmi beşte geliyordur belki bu map'te. Bu map'te çok oynamadım. Bir canlı yayında oynadım. Onun dışında aa. Statlarımıza baktığımızda şansımız, büyümemiz, açgözlülük ve lanetimiz altı K'ya ulaşmış. Bunu daha önce söylemiştim. Bu statlarda şans, büyüme, açgözlülük ve lanette hard cap yok. Bunlar sınırsız artabilir. Bunlar sınırsız arttıkça biz de sınırsız para kazanabiliriz. Şu an öldürmemiz zorlaştı bayağı adamları. Evolve chest'ine ihtiyacımız var. yirmi beşinci dakikaya girerken gold'umuz doksan milyona ulaşıyor. Pay to win biraz bu karakter. D L C varsa rahatsın, yoksa açlıktan ağzın kokuyor. Git Reaper'la on K yumurta yapmaya çalış. Geldi bizim boss'umuz. Aklı sıra beni öldürecek. Param çok yavaş artıyor. Bunun sebebi kimseyi öldüremiyorum. Kimseyi öldüremezsem level da atlayamam. Level atlayamazsam para da gelmez. Hoş değil. Zaten curse'ümüz yedi nokta sekiz olmuş. otuzuncu dakikaya geliyoruz zaten. otuza kadar dayanırız diye düşünüyorum. Amuca gelecek otuzuncu dakikada. Amuca'dan zaten ekstra damage veren arkanamızı alacağız. Oldu otuz. Neredesin Amuca? Amuca'yı göremiyorum. Ha şurada. Canlanma alacağım. Öleceğimden değil de fantezi benimki. Son arkana olarak şifanın süzülüşünü alacağım. Alan da alabilirsiniz ama oyununuzu kastırır. Çok hızlı level atladığımız için alan, işte karanlık gecede kaos falan, bu sürekli her şeyinizi arttıran arkanaları alabilirsiniz. Bunlar da ama oyunu çok donduruyor ilerleyen vakitlerde. O yüzden ben istemiyorum. Şu an her level atladığımızda on K'ya yakın gold alıyoruz. Bu da demek ki şifanın süzülüşü etrafımıza on K vuracak. Rahatlıkla böyle yaratıkları kesebiliriz. on K değilmiş, yalan olmuş. Daha sekiz K'dayız, on K'ya çıkmamış. Yok. kırkıncı dakikaya geldik. Hala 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 Evolve chest'i gelmedi. Ama yaratıkları da kesiyoruz. Heal'ımız sürekli arttığı için şu an on K küsür para alıyoruz. Yani on K küsür de etrafımıza vuruyoruz demek bu. Yaratıklar fazla dayanamıyor. Ama bir neşter saat alıp evolve yapsaydık güzel olurdu. Onu yapmak için de işte bu üç silahın birleşmesine bel bağladım ama oyun ısrarla bana evolve chest'i vermiyor. Ya chest'ler bug'da kaldı. Arkana da vermiyor. Hiçbir chest'ten bir şey çıkmıyor. Yok oluyor sadece. Bak yine chest aldım. Yine bir şey yok. Videonun şansına, başka bir şey değil. Neyse. Dediğim gibi bu para kasmamıza engel bir durum değil. Sadece daha seri para kasabilirdik.
Artık çıkacağım. Bence anladınız ne yaptığımı. Şimdi burada eğer e, Evolve olsaydı ne yapacaktım? Şu üçün üç silah tek silaha dönüşecekti. Yani iki silah slotum açılacaktı. Bu slotlardan birine neşter saat alıp Evolve yapacaktım. Yaratıkların canını yarıya düşürecekti. Diğerine de herhangi bir silah alabilirsiniz. Laurel da alabilirsiniz. Ekstra sınırsız modda sabaha kadar A F K kalsın, oyun kendi kendine oynasın diyorsanız size kalmış. Ama damage'inizi vuran gördüğünüz gibi aldığımız can yenileme arkanası. Bu heal arkanası beş nokta iki G vurarak bizim canımızı kurtarmış. Şunu da söyleyeyim, bu dört mevsim değiştirebilirsiniz. Bu üçlü silahı değiştirebilirsiniz. Önemli olan burada kedinin evolve hali zaten karakterin kendi silahı ve mükemmel jübile. Bu ikisini almak zorundasınız. Kalan aldığınız her şey sizi hayatta tutacak. Hızlıca damage vurup daha hızlı level atlamanızı sağlayacak şeyler olmalı. Ona göre seçiminizi yapın. E, sadece şiddetli açlık ve mükemmel jübile ile girmeyin. Damage'iniz çok düşük kalıyor. Eğer erkenden aldığınız heal kadar damage vuran Arcana'yı alırsanız o da sizi kurtarır ama gördüğünüz gibi alamıyorsunuz. Harita bazen bug'da kalabiliyor. Hızlıca ben nasıl para kasıyorum size onu göstereyim. Yumurtalı e, pantolonumla. Şu an yüz elli sekiz bin yumurtası var. Yarasa diyarında yaptığım tek bir şey var. Mükemmel jübileyi almak ve Disc of Gold'u almak. Sonra şuraya aşağı geliyorum. Pasif olarak Curse. Tabii ki Curse. Jübile. Boş büyü kitabına falan ihtiyacınız yok. Alabilirsiniz ama işe yarar. Curse. Level up. Hızlı level atlayalım. Yonca. Taş maske. Unuttum mu bir şey? Şöyle bir bakayım. Bir de boş büyü kitabı alacağım. Çıksın aradan. Amuca'ya geliyorum. Kart seçiyorum. Şifanın süzülüşü. Bunu da her zaman altın yapıyorum. Bu kadar. Şu anki para kasma rutinim böyle. Eğer bir karaktere yumurta vesaire basmak istiyorsam bunu yapıyorum. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Eğer bir de arkana alacak olsam Curse veren, aç gözlülük veren Arcana'yı alıyorum ekstradan. O kadar. Zaten level atladığınız sürece para veriyor. Şu an on bir milyon gold'a ulaştık. Tabii bu karaktere yumurta bastığım için, ama şöyle düşünün. Oha ben daha on K yumurta yapamıyorum. Nasıl on bir, iki yüz K, yüz seksen K yumurta yapacağım diye düşünmeyin. Çünkü hızlıca artarak diyor. Yani on K yumurta yapmak en zoru. Sonradan yirmi K daha kolay oluyor. otuz K daha kolay oluyor. Zaten yüz K, iki yüz K çok kolay oluyor. Çünkü çok rahat ve çok hızlı para kasabiliyorsunuz.
Bu da eğer oyun sonundaysanız yapabileceğiniz bir şey. Bu şekilde de para kasabilirsiniz. Şimdi videonun başına söz verdim. Buna yumurta basacağım diye. Hiç sevmediğim karaktere. Gidelim bakalım kaç yumurta alacak. Hareket hızı kaç? Şöyle güzel bir hareket hızı gelsin. Eksi yüz. <laughs> Aa! Hareket hızı yüzde üç yeter, buna da şükür. Hadi gidelim. Missing no'cum. Bugün sana yumurta basacağım. Aha, <laughs> tipe bak ne kadar ufak atıyor. <laughs> Yukarı çıkana kadar öl ölmeyiz inşallah. Alanı kaç ki bunun? Eksi yüz altmış altı. Artık değil. Şu an sıfır yumurtada, bakalım kaç yumurta olacak. Hazır mısınız? seksen K mı? Ne ara ben seksen K yumurta alacak para kastım. Gerçi Semi ile build bak denerken o sırada çok para kastım. seksen K yumurtalı Missingno. Üf. Neyse. Sabahtan beri Vampire Survivors'ta para kasma için build deniyorum. Ama sonunda güzel bir şey tutturduk. Ben Coscess, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
As you